Merhabalar arkadaşlar, iki bin yirmi iki K P S S ön lisans nasıl çalışılmalı ile ilgili bir video hazırladım bugün. Onları sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı bir yayın olur. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen başlayacak olursak en çok gelen sorulardan bir tanesi ön lisanslarda. Hocam başlamak için erken mi geç mi? Yani en çok gelen sorulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Geç kaldım hocam, başlayabilir miyim hocam? Arkadaşlar kesinlikle geç kalmadınız veya erken de değil. Tam zamanı aslında. Bu e, Ö S Y M sınavlarının hepsinde bu şekildedir. Yani bir yıl kala başlamanız sizin için avantajdır. Ve her zaman şunu söylerim. Bir sınava başlayacaksınız. Ne kadar erken başlarsanız o kadar avantajlısınız demektir. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Matematiği oturtmak için yani iki ay çalışırsınız, üç ay çalışırsınız. Olmadı bir ay daha çalışabilirsiniz. Yani ne kadar erken çalışırsanız o kadar çok avantajlı olursunuz. Çünkü o kadar çok tekrar yapabilirsiniz. O kadar çok daha rahat olabilirsiniz. Aksi takdirde altı ay kala yetiştiren de var. Fakat altı ay kala başlayınca konular oturmadığı zaman bu sefer stres yapıyor öğrenci. Motivasyon kaybı oluyor ve istediği gibi çalışamıyor ve diyor ki artık benden bu yıl olmadı, bir sonraki sınava kendime hazırlayayım demeye başlıyor arkadaşlar. Ondan dolayı ne kadar erken başlarsanız sizin o kadar avantajınıza. Ön lisans K P S S kolay mı zor mu? En çok gelen sorulardan ikincisi de bu arkadaşlar. Lisansa göre kolay mı hocam zor mu hocam diyorlar. Arkadaşlar ön lisans K P S S kolay da değil zor da değil. Normal klasik Ö S Y M'nin sınavlarından bir tanesi. Yani lisansla kıyasladığımız zaman bir tık daha çeldiriciliği az olabilir. Fakat bazı yıllarda öyle sorular geliyor ki lisans K P S S'den daha zor olabiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu sınav kolaymış psikolojisine kapılmamanız gerekiyor ya da bu sınav zormuş deyip motivasyonunuzu kırmamanız gerekiyor. Bu Ö S Y M'nin yapmış olduğu bir sınav ve lisans ayarında bir sınav. Yapmanız gereken şey çok çalışmak, çoklu tekrar yapmak ve disiplini elden bırakmamak. Yani bu sınavda da yine yapmanız gereken lisansta olduğu gibi sürekli disiplinli ve e, çok iyi bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar bizim için çok kolay olsa bile zor olacaktır. Zor olsa bile bizim için bir şey değişmeyecektir. Ondan dolayı sınava kolay ya da zor diye lütfen kendinizi şartlamayın arkadaşlar. Kaynak tercihi nasıl olmalı? Diğer bir soru buydu arkadaşlar. Kaynak tercihini nasıl yapmalıyız hocam? Ön lisans kaynağı mı tercih etmeliyiz? Lisans kaynağı ön lisansa olur mu? Evet arkadaşlar, lisans kaynakları ön lisansa olur. Yani siz lisanstan gidip genel yetenek, genel kültür kaynaklarını alabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla bunları kullanabilirsiniz. Hatta ve hatta direkt gidip bunları alın arkadaşlar. Ön lisans olarak kaynak almayın. Size tavsiyem lisans K P S S'de yani genel yetenek, genel kültürde ne varsa gidip onları alabilirsiniz. Piyasada çıkanlar zaten biliyorsunuz ki kaynak tavsiyesi de yapacağım iki bin yirmi iki e, genel yetenek, genel kültür diye. Orada size ayrıyeten Ö S, e, ön lisans dememe gerek yoktur. Direkt onları alabilirsiniz. Burada sadece dikkat etmeniz gereken bir şey var.
O da ön lisans çıkmışları kesinlikle ayrı bir şekilde çözün. Yani lisans çıkmışları da çözün. Fakat ön lisans çıkmışları da özellikle son beş altı yılın sınavını, sorularını ayrı bir şekilde çözmeniz gerekiyor arkadaşlar ki bu ön lisans K P S S yani Ö S Y M'nin o tarzına aşina olasınız. Burada yapmanız gereken tek fark bu arkadaşlar kaynak konusunda. Matematiğin önemi. Şimdi ders ders nasıl anlatacağız, nasıl çalışmamız gerekiyor onları sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ön lisans K P S S'ye çalışıyorsanız avantajı yakalayacağınız yer matematiktir. Neden matematik diyorum? Çünkü ön lisansta büyük bir çoğunluk matematikte sıkıntı çekiyor ya da matematikte istediği netleri yapamıyor. Bundan dolayı sizin yapmanız gereken şey öncelikle matematiği halletmeniz gerekiyor. Burada matematiği halletmekten kasıt nedir hocam? otuzda otuz mu yapalım? Arkadaşlar yapabildiğiniz maksimumu yapmanız lazım ama minimum da var. Minimum nedir arkadaşlar? Hiç yapmıyorsanız onun üstünde bir matematik yapmanız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar bazıları diyor ki hocam mümkün değil. Arkadaşlar mümkün. Yapamayan öğrencilerim oluyordu, yaptılar. Ondan dolayı siz de yaparsınız. Yeterli çalışmanız gerekiyor sadece. Temeliniz yoksa arkadaşlar direkt başlayın antrenmanlarla matematik bir, iki, ondan sonra Şenol Hoca, ondan sonra benim hocam diye arkadaşlar sıralamanız lazım ve sadece ve sadece çok çalışmanız gerekiyor. Yani başkası yirmi günde bitiriyorsa sizin ne yapmanız lazım? iki ay, üç ay sadece matematik çalışmanız gerekiyor ki bu sınavda istediğiniz neti alabilirsiniz arkadaşlar. Matematik bizim için olmazsa olmaz. Neden olmazsa olmaz? Zaten kültür kısmında altmış soru artı Türkçe'de de otuz soru var. Toplarsanız doksan. Yani buradan hepsini full yapmanız mümkün değil arkadaşlar. Buradan e, yani realist olmak gerekirse ortalama buradan en iyi yapan öğrenci bile yetmiş netlerde falan yapıyor. E siz bunun üstüne bir on beş yirmi matematik korsanız ki e, yani ne kadar yukarı çekiyor sizi onu görüyorsunuz. Yani doksan üstü puanı yakalayabilirsiniz bu şekilde. Ama matematiği hiç yapmadan diğerlerinin hepsini fulllemek çok mümkün değil. Realist bir yaklaşım değil. Ondan dolayı arkadaşlar en realist neyse ona yönelmemiz gerekiyor ve matematiğe ağırlık vermemiz lazım. Özellikle matematikte on beş ve üstü yaparsanız zaten diğer taraflarda yapacağınızı düşünüyorum ve istediğiniz puanı da çok rahat bir şekilde erişeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Matematiğin önemini unutmuyoruz. Türkçe'de arkadaşlar biliyorsunuz son yıllarda artık Türkçe dalgalı geliyor. Farklı farklı soru tarzları geliyor. Bizi çok zorlamaya başladılar. Burada yapmamız gereken şey nedir? ALES çıkmışları, K P S S'nin lisans ve ön lisans çıkmışların hepsini çözmemiz gerekiyor. M S Ü'nün çıkmışlarını çözmemiz gerekiyor. T Y T matematik, Türkçe çıkmışlarına bakmamız gerekiyor. Ve bunların hepsini çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani Ö S Y M'nin tarzına göre kendimizi hazırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Türkçe de yine bizim için çok önemli. Çünkü öğrenci diyor ki ben Türkçeyi yapıyorum. Bu algıya da düşmeyin arkadaşlar. Türkçe'de ortalama yirmi beş civarı bir net yapmanız gerekiyor ki diğer kısımları alta çekmesin arkadaşlar. Ve sizin istediğiniz puanlara yine erişelim.
Türkçe'de bunu yaptıktan sonra arkadaşlar Türkçe'de en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi dil bilgisi. Dil bilgisini ya yapamıyor öğrenci, hiç çalışmıyor ya da çalıştığı halde yapamıyorum deyip belli bir zaman sonra bırakabiliyor. Ya da ben çok iyiyim deyip hiç çalışmıyor. Arkadaşlar bu üçünü de yapmamamız gerekiyor. İyiyseniz zaten tekrar yapıp denemeler üstünden gitmeniz gerekiyor. Fakat kötüyseniz de yapamıyorsanız öncelikli olarak ne yapmanız gerekiyor? Bir kanaldan, bir e, konu anlatımı kitaptan en başından en sonuna kadar çalışmanız gerekiyor. Güzel not tutmanız gerekiyor üstüne. Devamında arkadaşlar ne yapmanız lazım? Sık sık tekrar etmeniz gerekiyor. Dil bilgisinin oturması için, o bilgilerin oturması için sık sık tekrar etmeniz gerekiyor. Rüştü Hoca'yı biliyorsunuz. Rüştü Hoca'dan sık sık dinleyin arkadaşlar. Aynı konuları tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Eğer ki dil bilgisinde sıkıntınız varsa. Devamında paragraf kısmı için de zaten söyledim. ALES'tir, K P S S çıkmışlardır, Y K S'nin T Y T kısmının çıkmışlarıdır. Bunların hepsini arkadaşlar çözmeniz gerekiyor ki ön lisans K P S S'nin paragraflarında zorlanmayasınız. Hatta size bir tık daha kolay gelsin arkadaşlar. Siz zora göre hazırlanın ki gelen sınav size kolay gelsin. Tarih kısmına gelecek olursak arkadaşlar tarihte yapmanız gereken şey öncelikle güzel bir konu anlatım kitabı almak, ondan sonra onu güzel bir şekilde tekrarlı bir şekilde dinlemek. İlk dinledikten sonra arkadaşlar sürekli yıl boyunca tarih tekrarı yapmanız gerekiyor. Belli periyotlarla o kitabı bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, soru bankası çok önemli fakat daha önemli olan bir şey var. O da konuların iyi oturması. Bu da neyle olur arkadaşlar? Sık tekrarla. Oturup da ezberlemeye çalışmayın. Yani öğrenci oturuyor bir konuyu baştan sona sanki ezber yapıyormuş gibi, ezber yapmak zorundaymış gibi ezberlemeye çalışıyor. Ezberlemeye kalkıyor. Bu da belli bir zaman sonra öğrenciyi yoruyor, motivasyonunu kırıyor ve istediği çalışma ortamından kendisini uzaklaştırıyor. Yapmanız gereken şey nedir arkadaşlar? Evet, ilk başta oturmasa bile zamanla oturacaktır. Ne yapmamız lazım? Tarihi sık sık tekrar etmemiz lazım. Sürekli tarih tekrar yapmamız gerekiyor. Coğrafyaya geçecek olursak arkadaşlar coğrafya görece kolay gibi gelse de öğrencinin zorlandığı yerlerden bir tanesi. Sebebi nedir? Çünkü genel itibariyle çalışanların hepsinin yaptığı bir yer. Sizin burada geriye düşmemeniz gerekiyor. Burada yapmanız gereken en önemli şey dilsiz harita. Coğrafya çalışırken notlarımızı dilsiz harita üstüne almamız gerekiyor. Devamında tekrar yaparken dilsiz harita üstüne kesinlikle not almamız gerekiyor arkadaşlar. Dilsiz haritasız coğrafya çalışılmaz. Dilsiz harita kendinize çıkartın ya da kendiniz çizin. Onun üstüne notlarınızı alın. Ovaları, dağları, nehirleri, geçitleri her ne varsa arkadaşlar dilsiz harita üstüne yazmanız gerekiyor ki sınavda zorlanmayasınız değerli arkadaşlar. Coğrafyayı da bunu yaptıktan sonra vatandaşlık kısmı ön lisansta adalet kısmı falan değilse, yani bu vatandaşlık kısmına biraz uzak kalıyoruz. Sebebi nedir arkadaşlar? Buradaki dil bize biraz yabancı geliyor. Daha önce görmediğimiz bir şeymiş gibi geliyor. Çünkü lisede vatandaşlık görmedik. Ondan dolayı da arkadaşlar burada öğrencilerin çoğu zorlanıyor. Vatandaşlığın dilini anlamakta zorlanıyor. Burada öncelik yapmanız gereken şey, Buradaki terimlere hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Zorlanmamanız için. İlk çalışmanızı biraz hızlı geçebilirsiniz. Oradaki kelimelere, terimlere bakabilirsiniz. O terimleri öğrenin arkadaşlar. Yani ilk çalışmada ben vatandaşlığın hepsini halledeceğim, hepsini öğreneceğim diye değil de ilk çalışmada bir kulak dolgunluğu olsun, terimleri öğreneyim. Devamında tekrar çalışın arkadaşlar. İlkinde bunu yapın ki, yani bunu bilinçli olarak yapın ki zorlanmayasınız. İlkinde öğrenci çalışıyor ve diyor ki hocam ben anlamıyorum çünkü işte bilmediğim kelimeler, bilmediğim terimler, bilmem ne, işte hukuki terimler falan beni çok zorluyor. Bunun için yorulmamanız için yapmanız gereken şey öncelikle ne? O terimleri öğrenmeniz gerekiyor. Yani kanalı açın arkadaşlar, dinleyin. Bilmediğiniz kelimeler, bilmediğiniz terimler varsa onlara bakın, ne olduğunu görün. Ondan sonraki diğer tekrarda bu sefer ne yapın arkadaşlar? Daha disiplinli bir şekilde normal ders çalışıyormuş gibi vatandaşlığı oturup çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Genel itibariyle arkadaşlar ön lisansla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bakın. Disiplin, süreklilik olmazsa olmazımız. Bu sınav kolay ya da zor değil. Ö S Y M'nin yapmış olduğu bir sınav arkadaşlar. Lisansla kendinizi lütfen kıyaslamayın ve lisans K P S S ayarında bir sınav. Bazı yıllar daha da zor olabiliyor. Kaynakları tercihini doğru yapın ve disiplini, programı, planı güzel yapın arkadaşlar. Göreceksiniz ki sene sonunda istediğiniz puanlara erişeceksiniz. Burada unutmamanız gereken yeri biliyorsunuz hepiniz. Matematiğin arkadaşlar önemini lütfen unutmayın ki sene sonunda hayal kırıklığına uğramayasınız. Genel itibariyle anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi günler dilerim.